My mom and my dad, I knew they was heavy drug users, and then my dad would always beat up my mom. I think so that her drugs was like her medicine, like would calm her stress, but that's why she noticed that our lives, she put our lives in front of hers, and
Kurban Bayramı'nın araya girmesi bir de bilgisayarımın sıkıntı çıkarmasıyla yaklaşık 25 gündür en sevdiğim işi yapamıyorum. Mesaj atanlar, soranlar oldu, herkese teşekkür ederim. Artık buradayım ve başıma bir şey gelmediği sürece bu kadar ara vereceğimi düşünmüyorum. Fazla uzatmadan videoya geçmek istiyorum ama bir duyurum da var. 8gen Global açıldı. İngilizce shorts videoları paylaşacağım yan kanalıma da abone olup desteklerseniz çok mutlu olurum. Eğer bu videoyu beğenip abone olduysanız ve hazırsanız hadi başlayalım. Tüy siklet tarihinin gelmiş geçmiş en iyi 3 dövüşçüsünden biri. Çenesi o kadar sağlam ki daha bir lise öğrencisiyken başladığı dövüş sporlarında hiçbir zaman yeri görmedi. Ne knockdown oldu ne de knockout oldu. 2013 yılından 2019 yılına kadar kimse tarafından bitirilemeyen, tarihin en iyi tüy sikleti olarak görülen Jose Aldo'yu iki kez knockout eden, annesi ve babası ağır uyuşturucu bağımlısıyken kendini dövüşerek o hayattan kurtaran Max Blessed Holloway belgeseli sizlerle. İyi seyirler. Max Holloway 4 Aralık 1991 tarihinde Hawaii'de dünyaya geldi. Tamamen adalardan oluşan ve adeta cennetten bir parçaya benzeyen Hawaii, Max Holloway için aslında bir cehennemdi. O günlerde Max Holloway ve ailesi için işler düzgün gitmiyordu. Ailenin ebeveynleri Mark ve Messi Holloway uyuşturucu bağımlısıydı. Bu basit bir bağımlılık değildi. Hem anne hem de baba ağır bağımlılardı. Bundan dolayı çocukları Max ile ilgilenmiyorlardı. Anne Messi ilerleyen yıllarda uyuşturucu kullanmayı bırakacaktı fakat baba Mark tehlikeli biriydi. Messi'yi sürekli rahatsız ediyordu. Max Holloway 11 yaşındayken babası Mark hem eşini hem de çocuğunu bırakarak evi terk etti. Psikolojisi de çok iyi olmayan Max 2007 yılında 16 yaşındayken kickbox antrenmanlarına başladı. Antrenmanlara başladıktan sadece 3 gün sonra ilk amatör maçına çıkan Holloway rakibini yendi ve dövüş sporlarındaki ilk galibiyetini aldı. 19 yaşına geldiğinde çıktığı 3 maçı da kazanmış, liseden mezun olmuştu. 12 Mart 2011 tarihinde veteran Harry Sarmiento'yu da ayrı kararla yenince Hawaii merkezli X1 organizasyonunun hafif siklet şampiyonu oldu. 20 yaşında olan Max Holloway'in karnesi 4 galibiyet 0 mağlubiyetti. Genç Max UFC'nin başkanı Dana White'ın ilgisini çekmiş, Hawaii'de de şampiyon olunca UFC bu genç adamı bünyesine katmak istemişti. UFC ile anlaşan Max Holloway 2012 yılında UFC kadrosundaki en genç dövüşçüydü. Bu genç dövüşçü UFC'deki ilk maçında Dustin Poirier ile karşı karşıya geldi. Aslında Dustin Poirier UFC 143'te Ricardo Lamas ile karşılaşacaktı. Lamas'ın sakatlanmasıyla UFC devreye Max Holloway'i soktu ve 4 Şubat 2012 tarihinde İlerleyen yıllarda UFC'nin en iyi dövüşçülerinden olacak bu iki adam karşı karşıya geldi. Dustin Poirier ilk roundda Max Holloway'i Triangle Armbar ile yakaladı ve Max'i pes ettirdi. Gecenin bonusunu da alan Dustin Poirier, Max Holloway'den daha tecrübeli olduğunu da rakibine göstermişti. Bu yenilginin ardından Holloway 3 maç üst üste kazandı ve karnesini 7 galibiyet 1 mağlubiyete getirdi. Artık tüy sikletin gelecekteki en iyi dövüşçülerinden biri olarak görülüyordu fakat 2013 yılında bu düşünceler artık yavaş yavaş ortadan kalkıyor gibiydi. Çünkü 2013 Max Holloway'in yılı değildi. Önce Denis Bermudez ile karşı karşıya geldi. Denis Bermudez Max Holloway maçını karar ile Bermudez kazansa da o günlerde Max Holloway'in kazandığını iddia edenler de fazlaydı. Hakemler bir karar vermiş, Denis Bermudez galip gelmişti. 3 ay sonra Max Holloway Conor McGregor ile karşılaştı ve yükselen yıldız Conor'a da hakem kararıyla yenildi.
He's fascinating to me, Max, because he's just this guy that, like, I knew he was really good, and then he's kept getting better and kept getting better. I'm like, where's the ceiling on this guy?
Daha 22 yaşında çok genç bir dövüşçü olan Max 3. defa üst üste kaybedemezdi. 2014 yılında Singapur'da Will Chope ile karşı karşıya geldi ve ikinci roundda rakibini nakavt etti. Bu maç ile birlikte UFC'deki ilk bonus ödülünü de alan Max Holloway yerini kutsanmıştı Blessed Max Holloway'e bıraktı. Will Chope maçının ardından 5 maç üst üste kazanan Max Holloway 6 maçlık galibiyet serisi yakaladı. Bu galibiyetler siklet sıralamasında Max Holloway'i 5. sıraya yükseltmiş, kendisini de 13 galibiyet 3 mağlubiyete ulaştırmıştı. 2015 yılında tüy sikletin şampiyonu Jose Aldo'ydu. Conor McGregor geçici şampiyon, ardından Frankie Edgar, Chad Mendes, Ricardo Lamas ve Max Holloway geliyordu. Max Holloway'in de iki sıralama altında Charles the Bronx Oliveira vardı. 23 Ağustos 2015'e Charles Oliveira ve Max Holloway maçı ayarlandı. Maçın favorisi doğal olarak 6 maçlık galibiyet serisine sahip olan Max Holloway'in ta kendisiydi. Maç iyi başlasa da ilk roundun ilerleyen dakikalarında Charles Oliveira Max Holloway'i yere almak isterken sakatlandı ve Max Holloway Charles Oliveira'yı yenerek üst üste 7. galibiyetini almış oldu. Charles Oliveira'dan sonra iki maç daha kazanan Max Holloway, tüy sikletin geçici kemeri için Anthony Pettis ile karşı karşıya geldi. 3. roundda Anthony Pettis'i nakavt eden Max Holloway geçici tüy siklet şampiyonu oldu ve sikletin şampiyonu Jose Aldo ile 2017 yılının Haziran ayında karşı karşıya geldi.
Jose Aldo MMA'deki 28 maçının sadece 2 tanesini kaybetmişti. Bunlardan biri 2015 yılında 13 saniyede Conor McGregor'a knockout olmasıydı. Conor McGregor Jose Aldo'yu knockout ettikten sonra tüy siklette hiçbir zaman kemerini korumadı ve kemer boşa çıktı. Jose Aldo Frankie Edgar'ı yendi ve tüy siklet kemerini tekrardan beline geçirdi. Max Holloway ise bu spora ilk başladığı andan beri Jose Aldo'yu takip ettiğini ve onu Brezilya'da kendi evinde yenerek kral olacağını söylüyordu. Kralı kendi köyünde mağlup etmeliydi. 3 Haziran 2017'de Max Holloway kariyerinin en önemli ve zor maçının 3. raundunda Jose Aldo'yu kendi evinde Brezilya'da nakavt etti ve tüy sikletin tartışmasız yeni şampiyonu oldu. Aynı yılın Aralık ayında Aldo ile rövanş maçına çıkan Max Holloway ikinci kez Jose Aldo'yu nakavt etmiş ve bunu Aldo'ya yapabilen ilk isim olmuştu. Brian Ortega 3 Mart 2018'de Frankie Edgar'ı nakavt etmiş ve son 6 maçının hepsinde rakiplerini bitirmişti. 6 maçlık galibiyet serisi ve 5 bonus. 2018 yılında Brian Ortega sikletin hype'lı ismiydi. Ayrıca şampiyon Max Holloway'i o gün yenebilecek tek isim olarak da görülüyordu. İkili arasında atışmalar da başlayınca UFC 8 Aralık 2018 tarihine Brian Ortega ve Max Holloway maçını ayarladı. Basın toplantıları ve tartı işlemlerinden sonra iki adam da sekizgenin ortasında karşı karşıya geldi. Max Holloway 4 round boyunca Brian Ortega'yı domine etti ve 4. roundun sonunda köşesine giden Ortega sekizgene geri dönemedi. Tüy siklette 13 maç üst üste kazanan ve şampiyon olan Max Holloway gözünü ikinci kemere dikti. İkinci kemeri alabilmesi için sikletin dominant şampiyonu Habib Nurmagomedov'u yenmeliydi. Habib Nurmagomedov ve Conor McGregor UFC 229'da aralarındaki husumete son vermek için karşı karşıya gelmiş, Habib Conor'ı 4. roundda pes ettirmişti. Conor McGregor'ın erken pes ettiğini düşünen Habib sinirini çıkaramamış, sekizgenin üzerinden Conor'ın takımının üzerine atlamıştı. Maç sonrasında yaşananlardan dolayı ceza alan Habib bir süre maça çıkamayacaktı. UFC de buna bir çözüm bulabilmek için Dustin Poirier ve tüy sikletin şampiyonu Max Holloway arasında hafif siklet geçici kemer maçı ayarladı. Bu maçı kazanan asıl kemer için Habib ile karşılaşacaktı. UFC'deki ilk maçına Dustin Poirier ile çıkan Holloway bir kez daha fakat bu kez farklı bir siklette Dustin ile karşı karşıya gelecekti. UFC 236'nın ana maçında Dustin Poirier ve Max Holloway çok iyi bir maç ortaya koymuş ve 5 roundun sonunda kazanan tekrardan Dustin Poirier olmuştu. Hafif siklette istediği başarıyı elde edemeyen Max Holloway kendi krallığına tüy siklete geri dönmüş ve Frankie Edgar'ı hakem kararıyla yenmişti. Bu galibiyet Max'in kemeriyle birlikte Sekizgenden ayrıldığı son maçtı. Çünkü 17 maçlık galibiyet serisiyle Büyük Alexander artık oyuna dahil olmuştu. Alexander Volkanovski ve Max Holloway toplamda 3 defa karşı karşıya geldiler. İlk maç 14 Aralık 2019'da, ikinci maç ise 11 Temmuz 2020'de gerçekleşti. İlk maçta Alexander Volkanovski'nin attığı alçak tekmeler Max Holloway'in kilidini açmış ve ona zarar vermişti. Güçlü yumruklara sahip olan Alexander Volkanovski ortak kararla Holloway'i yenmiş ve tüy sikletin yeni şampiyonu olmuştu. İkinci maç karantina dönemindeydi. UFC o günlerde Dövüş Adası diye bir yer kurmuş ve dövüşçüleri orada karşı karşıya getirmişti. İlk maçtan tam 7 ay sonra Max Holloway ve Alexander Volkanovski ikinci defa karşı karşıya geldi. Max Holloway ilk iki roundda inanılmaz keskindi. İlk roundun ve ikinci roundun sonunda Alexander Volkanovski'yi sarsmıştı. İkinci maçta ilk maç gibi çok yakındı. 5 roundun sonunda hakemler ortak bir kararda buluşamamış, iki hakem Alexander Volkanovski'yi üstün görünce kazanan büyük Alexander olmuştu. Max Holloway kemerini kaybetmiş ve geri de kazanamamıştı. Fakat hala gençti. 29 yaşındaydı. Yeni şampiyon Alexander Volkanovski ile çıktığı iki maçta da iyi performans göstermiş fakat hakemler onun kazandığını düşünmemişti. Volkanovski maçından sonra Calvin Kattar ile karşı karşıya gelen Max Holloway, UFC'nin en iyi boksörü olduğunu herkese dövüşürken söylemişti.
The ground.
I would really think about stopping this if I'm Herb and the coaches.
<laughs> He pointed at you, DC. He's even listening to the commentary team.
İnanılmaz bir performansla Calvin Kattar'ı yenmişti. Ardından Yair Rodriguez'i de yenen Holloway 2 Temmuz 2022'de UFC 276'da bir kez daha kemer için Volkanovski'nin karşısındaydı. Üçüncü maçta Alexander Volkanovski Max Holloway'den daha çok geliştiğini herkese gösterdi. 3 hakem de 5 roundu Volkanovski'ye vermiş, ortak karar ile 50'ye 45 Max Holloway Volkanovski'ye kaybetmişti. 15 Nisan 2023'te rakibi Arnold Allen'ı da yenen Max Holloway, The Korean Zombie ile 26 Ağustos'ta karşı karşıya gelecek. 17 yaşında başladığı dövüş sporları kariyerinde Max Holloway hiçbir zaman yeri görmedi, sarsılmadı. Tüy siklette Alexander Volkanovski dışında 2013 yılından beri karşısına çıkan herkesi yenen Max Holloway'in hala kemer maçına çıkma şansı var. Tüy siklet tarihinin en iyileri olarak konuşulan Jose Aldo, Max Holloway ve Alexander Volkanovski çok şanslıyız ki aynı dönemin şampiyonları. Sizce tüy siklet tarihinin en iyisi kim? Jose Aldo mu, Alexander Volkanovski mi, Max Holloway mi? Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük benden bu kadar. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.